Merhabalar değerli arkadaşlar. Hepinizi bu güzel günden sevgiyle, saygıyla selamlıyorum, esenlikler diliyorum. Ee, bugünkü başlığımız YERYÜZÜNDE KÂFİRLERDEN BİR TEK KİŞİ BIRAKMA. Bu bir ayetin bir bölümü, bir peygamber yakarışı. Ee, Nahl suresi, önceki Nahl suresi anlatımında biliyorsunuz bal arısı anlamı vardı. Ee, o anlatımda Muhammed peygamberden istenenin Allah ve onunla birlikte tapılan putları birbirinden ayırması, sadece Allah'a bağlı kalması ve vahiy yoluyla yeni bir toplum düzeni kurması olduğunu belirtmiştik. Mekki surelerle ilgili yaptığımız vatandaş okumamızın elli ikincisindeyiz. İbn Abbas Kurayb e, rivayet zincirine göre altmış sekizinci suremizde Nuh'tur. E, surenin tamamını oluşturan Nuh kavminin yok ediliş anlatımını e, hatırlayacaksınız. Önceki surelerde de tekrar tekrar görmüştük. E, Arap kavmine gelen vahiy, Yahudi kavminin öykülerini anlatmakta ısrarcıdır. E, bunu birkaç kez daha belirttik. E, burada Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Mustafa Baş'ın Hicaz Yahudileri adlı kitabını hatırlatmak istiyorum sizlere. Bu akademik çalışmaya göre birçok ayetin vahiy nedeni Hazreti Muhammed'in yaşadığı çevredeki Yahudilerle yaptığı sohbetler sırasında çıkan tartışmalara cevaptır. Din konularına ilgi duyanlara bu kitabı öneririm. Şimdi sureye dönelim. Yahudi kavminden olan Nuh, acı bir azap gelmezden önce onları uyarması için gönderilmiştir. Açık bir uyarıcı olduğunu belirten ve kavmine Allah'a kulluk etmelerini, ondan korkmalarını söyleyen Nuh, kendisine de itaat edilmesini ister. Amaç Allah'ın onların yani kavminin günahlarını bağışlaması ve onları belli bir süreye kadar ertelemesidir. Nuh şöyle der: doğrusu Allah'ın belirttiği süre gelince, süre gelince geri bırakılamaz, keşke bilseniz. Kavmini gece gündüz çağıran, davet eden Nuh, bunun sadece onların kaçmalarını arttırdığını söyler ve Rabbine şikayette bulunur. Ee, şöyle der: ben onları senin bağışlaman için her davet ettiğimde onlar parmaklarını kulaklarına tıkadılar, elbiselerine büründüler, ısrar ettiler, kibirlendikçe kibirlendiler. Çağrısını hem açıktan açığa hem de gizliden gizliye yapan, duyuran Nuh, kavmine şöyle seslenir. Gelin dedim, Rabbinizin sizi bağışlamasını isteyin çünkü o çok bağışlayıcıdır. Üzerinize gökten bol yağmur yağdırsın, mallar ve oğullar vererek sizin imdadınıza koşsun, sizin için bahçeler ya da cennetler diye çevrilmiş, cennetler yapsın, ırmaklar yapsın.
Ardından e, size ne oluyor ki Allah'a büyüklüğü yakıştıramıyorsunuz sorusunu soran Nuh, Allah'ın üstünlüğünü ve lütfunu anlatır. Burada da değerli arkadaşlar kullanılan <clears throat> özür dilerim, aşama aşama yaratma, yedi gök, ay, güneş, yerden bitki gibi bitmek, tekrar oraya geri çevirme, yaygın olan yer ve üstündeki yollar gibi ifadeler benzer anlatımların adeta değişmezleridir. Şimdi ayetleri görelim. Şöyle diyor. Oysa o sizi aşama aşama yaratmıştır. Görmediniz mi Allah yedi göğü uygun tabakalar halinde nasıl yaratmış? Ve ayı bunların içinde bir nur yapmış, güneşte bir lamba kılmış. Allah sizi yerden bir bitki gibi bitirir, bitirdi. Sonra sizi tekrar oraya geri çevirecek ve tekrar çıkaracaktır. Allah sizin için yeri bir yaygı yapmıştır ki ondan açılan geniş yollarda gidesiniz. Nuh şikayetini sürdürür. Kavmi ona isyan etmiştir. Malı ve çocuğu hüsrandan başka bir şeyini arttırmayan kimsenin ardına düşmüştür. Kavmi büyük büyük tuzaklar kurmuş ve şöyle demiştir. Sakın tanrılarınızı bırakmayın. Ved, Süva, Yeğûs, Yeuk ve Nesr putlarından asla vazgeçmeyin. Nuh da Rabbine seslenerek şöyle der. Şüphesiz birçoğunu saptırdılar. Artık bu zalimlerin sapkınlığını yalnızca artır. Nuh kavminin yüce olan putları için tefsirlerde Ved bir erkek suretinde, Süva bir kadın suretinde, Yeğûs bir arslan suretinde, Yeuk bir feres, bu da at ve beygir demekmiş, suretinde, Nesir bir nesir yani kartal veya akbaba suretinde idi denmektedir. Bunu Elmalı'dan veriyorum size. Kureyş'in de taptığı Ved bu putların en büyüğüdür. Değerli arkadaşlar, kimi araştırmacılara göre de bazı putlar o kavimlerin kahramanları ya da kurtarıcılarıdır. Onlara saygı adına önce birer heykel yapılmış, saygı gösterilmiş, ancak bu durum zamanla bu saygı ilahlaştırmaya doğru yönelmiştir. Bunu da veren araştırmalar var. Nuh'un kavmi günahlarından dolayı suda boğulmuş, ateşe sokulmuş ve kendilerini Allah'tan başka yardımcı da bulamamışlardır. Nuh da ceza verilmesinde ısrarcı olmuştur. Şöyle diyor: YERYÜZÜNDE kâfirlerden bir tek kişi bırakma. Zira sen onları bırakırsan kullarını yoldan çıkarırlar ve sadece ahlaksız ve kafir çocuklar doğururlar. Tanrım beni, anamı, babamı, evime inanmış olarak gireni, inanan erkekleri ve kadınları bağışla. Yalnız zalimlerin yıkımlarını artır.
Yorum sizin. E, şunu da belirtelim, bu çok kısa bir suredir. E, tufan olayı daha önceleri de e, Sümer, Türk, Maya, İnka, Grek, Hint, Çin, Endonezya, Endonezya mitolojilerinde de yer almıştır. Bu bilgiyi de paylaşalım. Evet, bu kısa Nuh suresi anlatımı tamamlanmıştır. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı, esenlikli günler diliyorum.